Herkese merhabalar. Ara tatilimizi mükemmel bir şekilde değerlendiriyoruz. 5. sınıf ara tatil kampımızda, yani atak kampımızda şimdi sizlerle birlikte paragraf soruları çözeceğiz arkadaşlar. Herkes arkasına yaslansın, emniyet kemerlerini bağlasın. 5. sınıf paragraf kitaplarımız hazır mı Tonguç'um?
Evet hocam, hazır.
Harikasınız. Zaten buradan da çok güzel sorular çözeceğiz. Efsane sorularla ara tatilimizde Türkçemizi ve diğer derslerimizi harika bir şekilde güçlendireceğiz. Hadi bakalım o zaman hazırsanız başlıyoruz Tonguç evladım benim. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz bu metinde neyden bahsedilmiştir diyor. Yani parçada konu sorusu arkadaşlar. Bu tarz bir soruyu ben şimdi soruyla alakalı size açıklamalar yapacağım ama sizler durdurup çözebilirsiniz. Bu tarz bir soruda bakın bu bir konuyla alakalı soru. Parçada konu sorusu arkadaşlar. Bu tarz bir soru geldiğinde anahtar kelimeler metnin konusunu veriyor. Burada demek ki konu sorularında anahtar kelimelere dikkat edeceğiz. Anahtar kelime ne demek Tonguç evladım benim?
Kapıyı açan kelimeler.
Çok güzel bir tabir kullandın. Kapıyı açan kelimeler. Yani bu metnin içerisinde sıklıkla bahsedilen ve bize doğru cevabı bulduracak olan kelimelere dikkat etmemiz gerekiyor. Seçeneklerdeki kelimelerle bu paragrafı eşleştireceğiz. Ardından da mükemmel bir şekilde soruyu yapacağız. Şimdi ilk başta nereden başlıyoruz Tonguç evladım benim?
En başından.
Hayır, en baştan başlamıyoruz. Önce soru kökünü koyuyoruz. Bakın önce burası. Bu metinde neyden bahsedilmiştir diyor. Çünkü burada soru kökü asıl anlatılmak istenen nedir diyebilir. Bu metin neyle devam edecek diyebilir. Farklı farklı şeyler söyleyebilir. Bunu paragraf taktikleri videomuzda söyledik. İzleyin mutlaka. Bu metinde neyden bahsedilmiştir dedikten sonra konu olduğunu anlıyoruz. Şimdi anahtar kelimelere dikkat edeceğiz. Yaz ayları havanın sıcak, suyun az olduğu aylardır. Tamam. Buna karşın bitkiler için bu aylar çok önemli. Bitkiler dedi. Çünkü bitkilerin, bak bitkiler bir daha geçti. Bitkilerin çoğu soylarını devam ettirebilmek için tohumlarını yaymaya bu aylarda başlar. Bazı tohumlar, bak tohumlar kelimesi yeniden geçti. Bazı tohumlar aniden patlar. Patlama hızıyla ana bitkiden uzağa düşer. Bak bitki kelimesi bir daha geçti. Burada uzun süre bekleyip baharda büyümeye başlar. Bazı bitkilerin tohumları içinde tutan bölümü tuzluk gibidir. Hafif sallandıkça tohumlar çevreye saçılır. Tohumlar bu sayede çevreye yayılır. Hafif tohumlar ise rüzgar sayesinde ana bitkiden çok uzağa taşınır. Bakın bitki, tohum, bunlar çok anahtar kelime. Gördüğünüz gibi sıklıkla geçiyor. Bazı tohumlar ise uçmalarını kolaylaştıran özelliklere sahiptir. İşte böylece tohumlar yayılır ve bitkiler de soylarını devam ettirir dedi. Şimdi demek ki bizim doğru cevabımızın içerisinde mutlaka bitki ya da tohum sözcüğü olmak zorunda. Neden? Çünkü bize bundan bahsetti. Şimdi burada tohumların nasıl yayıldığından bahsettiğini söyleyebiliriz. Çünkü tohum, yayılma, bitki bunu söyledi. Evet. Tohumların yetişmesi için elverişli ortamlar. Şimdi tohum dedi ama yetişmesi için elverişli ortamlar değil, nasıl yayıldığı, bitkilere nasıl ulaştığından bahsediyor diyebiliriz. Baharda meydana gelen değişimler bu kesinlikle değil. Çünkü tohum kelimesi nerede? Bitki kelimesi nerede? Tohumların farklı özellikler taşımasından, bak tohum kelimesi geçiyor. Anahtar kelime var ama farklı özellikler taşımasından da bahsetmedi. Burada bahsedilen tohumların yayılması, bak saçılır, yayılır ifadeleri, yayılır ifadeleri de bizim için anahtar kelime. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği. Tabii ben burada taktiği göstermek için birazcık kendini belli eden bir soru gösterdim. Yani tohum kelimesi, yayılma kelimesi sıklıkla geçti ve bu anahtar kelimeler doğru seçenekleri tak karşımıza geldi. Biz şuna dikkat edeceğiz. Bazen bu kadar net belli olmasa bile soruları çözerken diyeceğiz ki kardeşim burada bahsedilenler benim için seçeneklerde de olmalı. En azından eş anlamı olmalı. Burada tecrübeden bahsediyorsa burada deneyim kelimesi olmalı. Burada nasihattan bahsediyorsa burada öğüt kelimesi olmalı. Dolayısıyla anahtar kelimeler bizim için çok değerli. Tonguç evladım benim.
Hocam bundan sonra anahtar kelimelere dikkat edeceğim.
Harikasın. Anahtar kelimelere dikkat edersek bilhassa parça konu sorularını rahatlıkla yapabiliriz. Şimdi hemen geçiyorum diğer bir soruya. Bu metinde ışık kirliliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Değinilmemiştir, çıkarılamaz, söylenemez, ulaşılamaz diyorsa bu yardımcı düşünce sorusudur Tonguç evladım benim bakın. Yardımcı düşünce sorusu. Yani sen burada birden fazla şeyden bahsedecek. Bunlardan bir tanesi, yani bu seçeneklerden bir tanesi burada bahsedilmiyor olacak ve sen de diyeceksin ki kardeşim buna değinilmemiş. Şimdi hemen sorumuza geçiyoruz ama önce soru kökünü okuduk. Ardından şöyle seçeneklere de bakabiliriz. Bazen böyle göçmen kuş, gökbilimci, gereksiz aydınlatma, çevreci tepkileri. Şöyle birkaç saniye göz gezdirip paragrafa geçebiliriz. Dolayısıyla paragrafa başladığımızda göçmen kuş kelimesini gördüğümüzde ya da gökbilimci ya da gereksiz aydınlatma ya da çevreci tepkisi kelimelerini gördüğümüzde ya biraz vardı galiba diyerek bir daha genel bir kontrol yapabiliriz. Şimdi başlayalım. Göçmen kuşlar geceleri uçarken yönlerini yıldızlara göre bulur. Ama bazen yollarını şaşırır. Bunun nedeni ışık kirliliğidir diyor. Tamam. Geceleri hava karardıktan sonra evimizi, mahallemizi, kentimizi aydınlatmamız gerekir. Böylece hem günlük işlerimizi sürdürebilir hem de daha güvenli bir yaşam alanı sağlarız. Ancak ışıkları gereksiz yere açık bıraktığımızda ya da aşırı kullandığımızda ışık kirliliği ortaya çıkar. Işık kirliliği en önemli çevre sorunlarından biridir. Canlıların zarar görmesine neden olur. Ayrıca gökbilimcilerin geceleri gökyüzünü gözlemlemesini zorlaştırır. Şimdi burada okurken de altını çizebilirsiniz. Okuduktan sonra da seçeneklerden ilerleyebilirsiniz. Şimdi burada bir kere göçmen kuşlara zarar verdiğinden bahsetti mi?
Sanki ilk cümlede hocam.
Aynen. Niye bak? Göçmen kuşlara zarar verir dedi. Burada da göçmen kuşlar geceleri uçarken yönlerini yıldızlara göre bulur. Ama bazen yollarını şaşırır. Bunun nedeni ışık kirliliğidir dedi. Yani ışık kirliliğinin yüzünden göçmen kuşlar yollarını şaşırıyor. Demek ki ışık kirliliği göçmen kuşlara zarar veriyor. Yollarını şaşırtıyor. O zaman bu var. Hemen başka bir renkle göstermeye çalışacağım. Demiş ki gökbilimcilerin işini zorlaştırdığına. Bak burada dedi bak. Gökbilimcilerin geceleri gökyüzünü gözlemlemesini zorlaştırır dedi. Bak o zaman gökbilimcilerin işini zorlaştırdığına da net bir şekilde ulaşabiliyoruz. Buradan genellikle son cümlelerdeki ifadeler de seçeneklerde olur. Buna dikkat etmeni istiyorum. Devam edelim. Gereksiz aydınlatma sonucu ortaya çıktığını. Şimdi gereksiz aydınlatmadan bahsettiğim evet. Gereksiz yere açık bıraktığımızda ya da aşırı kullandığımızda ışık kirliliği ortaya çıkar. Dolayısıyla gereksiz aydınlatma sonucu ortaya çıktığına da değindi. Ama çevrecilerin tepkilerine neden olduğuna değinmedi. Çevreciler gerçekten de ışık kirliliğine tepki gösterirler. Ne kadar çok ışık var, bu kadar çok ışık olmasın. Gürültü kirliliği, su kirliliği, hava kirliliği, ışık kirliliği, bunların hepsine tepki gösterir çevreciler. Ama burada bundan bahsetmemiş, burada buna değinmemiş. O yüzden cevabımız Denizli seçeneği oluyor. Demek ki böyle bir soruya başladığımızda önce seçeneklere hızlı bir bakmak, sonra da Maddeleri, seçenekleri paragrafın içerisindeki ifadelerle eşleştirmek çok çok önemli. Hemen geçiyorum başka bir soruya. Böyle bir soruyu keyifli olsun diye sorduk. Böyle bir sorular genellikle denemelerde gelebiliyor ama gerçek LGS'de buna benzer bir soru gelmeyebilir. Bursluluk sınavında gelmeyebilir ama ben yine de bu soruyu öğrenmenizi istedim. Bakın şimdi. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi bu görselde anlatılmak istenenle aynı doğrultuda değildir? Şimdi burada bir arkadaşımız var, zıplıyor. Zıplayıp duvar aşabilmiş mi Tonguç'um?
Hayır hocam.
Ama burada bu arkadaşımız ona yardım edince onun eline basarak diğer tarafa geçebiliyor.
Okuldan kaçıyorlar.
Hayır, <laughs> evladım okuldan kaçması. Böyle duvardan atlamaya çalışıyor. Neyse, bir şekilde bir engeli aşıyor diyelim. Şimdi bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bak bu tek başına hiçbir şey yapamadı. Zıpla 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 nereye kadar? Ama iki el olunca, yani arkadaşı yardım edince diğer tarafa geçebildi. Dolayısıyla bu görselde anlatılmak istenenle aynı doğrultuda diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Diyebiliriz. Birlikten kuvvet var. Bak bu tek başına bir şey yapamadı. Öyle zıplasın olduğu yerde. Ama birlik olduklarında kuvvetli oldular ve birbirlerine yardım ederek diğer tarafı görebildiler. Diğer tarafa geçebildiler. O zaman bunu da söyleyebiliriz. Yalnız taştan duvar olmaz. Gerçekten de bak şöyle bir taştan duvar olmaz. Ama buna benzer bir sürü taş yan yana gelirse, şimdi çiziyorum buraya taşları, bak şimdi böyle bir sürü taş çiziyorum yan yana. Bir anda burada gördüğün gibi bir duvar oluştu. Demek ki bu da yine birlikten kuvvet doğarla aynı anlamda. Sürüden ayrılanı kurt kapar. Burada sürüden ayrılanın, yani birbirinden ayrılanın zor duruma düşeceğine dair bir ifade yok. Birlikten kuvvet doğacağına, ağaç yaprağıyla gürler, işte bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bunların her biri aynı doğrultuda ama deniz seçeneği aynı doğrultuda değil. Buna benzer görsel bir soru da karşımıza gelebilir. Hemen geçtik başka bir sorumuza. Şimdi burada iki tane metinimiz var. Bakalım ne diyecek soruda. Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerin ortak özelliklerinden biridir diyor. Ortak özelliğini bulacağız. Bakalım. Şimdi sincap, bu arada buraya bakmadan önce ortak özellikle alakalı acaba anlamına mı yoğunlaşmış yoksa anlatımına mı yoğunlaşmış, buna da bakmamız lazım. Bak, örnekler, benzetmeler, kişileştirmeler, karşılaştırmalar, bunlar anlatımla alakalı. Örnekler vermenin ne olduğunu biliyoruz. Benzetmede gibi gibi sözcükler kullanılıyor. İşte annesinin dişleri inci gibi diyorduk. Kişileştirmede insan olmayan varlıklara insana özgü özellikler veriyorduk. Karşılaştırmada ise bu böyledir, şu ise şöyledir, bu daha böyledir, en böyle şey olan budur gibi ifadelerle varlıkları birbirleriyle kıyaslıyorduk, karşılaştırıyorduk. Şimdi sincap minik sivri tırnakları sayesinde ağaçlarda çeşitli hareketler yapabilir. Bir dalın üstüne koşabilir, baş aşağı sallanabilir ve o şekilde ilerleyebilir. Şimdi burada mesela gerçekten de örnek verdi. Bak sincap dedi böyle böyle yapar dedi. Bir dalın üstüne koşabilir, baş aşağı sallanabilir, o şekilde ilerleyebilir. Bak çeşitli hareketlere örnekler verdiğini söyleyebiliriz. Burada örnekler var. Ama aşağıda örnek var mı ona da bakacağız. Özellikle gri sincaplar ağaçlara diğer sincaplardan daha rahat tırmanır. Bak daha rahat tırmanır derken burada bir karşılaştırma yaptı bak. Özellikle gri sincaplar ağaçlara diğer sincaplardan daha rahat tırmanır diyerek esasında karşılaştırmaya da başvurdu. Ama acaba ikisinde de var mı ona bakacağız. Bir ağacın en uçtaki dalından 4 metre uzaktaki bir başka ağacın dalına rahatlıkla atlayabilir. Tamam. Sayısal veri verdi burada ama sayısal veriler zaten yok. Devam ediyoruz. Havada uçarken de kollarını ve bacaklarını açarak adeta bir planör gibi hareket ediyor. Bak planör gibi diyerek ne yaptı esasında Tonguç'um?
Benzetme yapıldı.
Harikasın, benzetme yaptı. O zaman benzetme yapılması var. Demek ki ilk metinimizde örneklere yer verdi yeşilde. Planör gibi diyerek benzetme yaptı. Daha rahat tırmanır diyerek karşılaştırma yaptı. Bakalım bunlardan hangisi Burada var, bulalım. Demek kişileştirme doğru cevap olamaz. Çünkü burada sincaplar kişileştirilmedi. Şimdi ikinci metne bakıyorum. Köpekler birçok canlıdan çok daha zeki ve eğitilmeleri çok daha kolay olan hayvanlardır. Ha, bak şimdi burada köpekleri diğer canlılarla karşılaştırdı. Bak birçok canlıdan çok daha zeki ve eğitilmeleri çok daha kolay olan hayvanlardır dedi. O zaman karşılaştırmaya başvurulması her ikisinde de var diyebiliriz. Ama devam ediyoruz, hemen atlamıyoruz. İyi eğitimli olanları kimi zaman bekçi köpeği olarak kullanılır. Tamam. Bir bekçi köpeği kendi vücudundan 5-6 kat büyük bir canlıyı etkisiz hale getirebilir. Tamam. Yani bunlarda benzetme ya da örnek ya da kişileştirme yok. Ancak ilginçtir ki, çok ilginçtir ki tehlike anlarında böylesine vahşi olabilen bu köpekler sahiplerine hiç zarar vermezler. Şimdi burada kişileştirme yok. Burada da yoktu. Örnek burada var, burada yok. Benzetme burada var, burada yok. Karşılaştırma ise her ikisinde de var. O yüzden doğru cevabımız Denizli seçeneği Tonguç evladım benim. Bu soruyu doğru yapan arkadaşları da yine tebrik ediyoruz. Geldik başka bir soruya. Bu sorumuzda parçada karakterle alakalı. Yani bir metinde bahsedilen kişinin bize karakter analizini yaptırabilirler. Bakalım neymiş. Şimdi sıra dışı bir çocuktum diye başlıyor. Bu metin yazarı ile ilgili hangisi söylenebilir diyor. Olumlu bir soru kökü. Bakalım. Esrarengiz öyküleri sever, kullanılmayan terk edilmiş evlerin bahçelerine dolanmanın hayalini kurardım. Tamam. Tek çocuk olarak büyüdüğüm için belki de bir kulağım daima yetişkinlerin konuşmalarındaydı. Yetişkinler seslerini alçalttılar mı benim kulaklarım dikilirdi. Benim dinlememem için uyarmalarına rağmen bunu aldırış etmezdim. Bütün ailelerin sırlarının bulunduğuna inanır ve o sırları çözmek için uğraş verirdim. <laughs> Allah Allah, ne kadar meraklı bir çocukmuş ya. Şimdi büyüklerinin sözünden çıkmaz diyebilir miyiz sence Tonguç evladım benim?
Diyemeyiz.
Diyemeyiz. Neden bak? Büyüklerin sözünden çıkmaz demiş. Halbuki burada beni dinlememem için uyarmalarına rağmen bunu aldırış etmezdim diyor. Dolayısıyla buna kesin ulaşamayız. Ne alakası var? Sözünden çıkmaz diyor. Burada ise aldırış etmezdim diyor. Bu kesin olmuyor. Devam edelim. Olgun davranışlar sergiler diyor. Bunu söyleyebilir miyiz Tonguç evladım benim?
Söyleyemeyiz.
Yine söyleyemeyiz. Niye? Çünkü bak bütün ailelerin sırlarının bulunduğuna inanır ve o sırları çözmek için uğraş verirdim. Ya bir insan başkasının sırrını incelemez ki, karıştırmaz ki, merak etmez ki. Bu kötü bir şey. Dolayısıyla olgun davranışlar sergilemek de bu çocuk için söylenemez bu metin yazarıyla alakalı. Devam ediyorum. İlginç olay ve olaylara karşı kayıtsızdır. Ha şimdi bak diyor ki yetişkinler seslerini alçalttılar ama benim kulaklarım dikilirdi diyor. Aksine karşısını kayıtsız değil, aksine çok ilgili, kulakları dikiliyor yani, çok merak ediyor. Bu da yanlış. Devam edelim. Meraklı bir kişiliğe sahiptir. Bu kesin söylenebilir. Zaten sabahtan beri her şekilde kulağının dikilmesi, sırları çözmek için uğraş vermesi, aynı zamanda daima yetişkinlerin konuşmalarına kulağının olması onun meraklı olduğunu söylüyor. O yüzden cevabımıza Denizli seçeneği diyebiliriz Tonguç'um. Şimdi geldik başka bir soruya. Demiş ki bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinden itibaren düşüncenin yönü değişmiştir? Yani böyle olumlu, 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 olumlu giderken bir anda olumsuza geçecek. Veyahut da olumsuz, olumsuz, olumsuz giderken bir anda olumluya gidecek. Yani düşüncenin yönünü değişmesi lazım. Düşüncenin yönünü değiştiren bazı ifadeler var. Onun da ne olduğunu söyleyeceğim. Ama şimdi söylersem tak soru yaparsınız. O yüzden hemen soruya başlıyorum. Matematik çoğumuzun korkulu rüyasıdır. Müzik ise yaşamımızın önemli bir parçası.
Ruhumuzun gıdası hatta kendimizi ifade etmenin en önemli yoludur. Müzik ne kadar duygusal ve sıcaksa matematik bir o kadar mantıksal ve soğuktur. Oysa, yön değişti şimdi bakın. Oysa araştırmalar müziğin ve matematiğin yakından ilişki olduğunu gösteriyor. Öyle ki beynimiz müziğin içerdiği karmaşık duygusal mesajların yanı sıra müziğin içindeki matematiği algılayacak şekilde gelişmiş. Hatta müzikle uğraşmanın matematiksel algılamayı geliştirdiği öne sürülüyor diyor. Şimdi bakın arkadaşlar Tonguç'um. Oysa, ama, fakat, lakin, ne var ki bunlar hep düşüncenin yönünü değiştirir. O yüzden cevabımız 3. Yani Bursa seçeneği. Bak buraya tekrar yazıyorum. Oysa, ama, ne var ki, fakat, yalnız gibi ifadeleri gördüğün zaman adam yönünü değiştirir. Yani ben böyle düşünüyorum, oysa bu böyle. Ben çok çalışıyorum, oysa falan. Buna benzer yön değiştireceğini bilmemiz lazım. Geldik başka bir soruya. Kesin olarak çıkarılır sorusu. Bu bilhassa ileride gireceğimiz LGS'de karşımıza gelecek olan çok güzel bir soru tarzı. Dikkatli olmamız lazım. Şimdi İsviçreli fizikçi Saussure yaşam boyunca hem fizik hem de jeoloji ve meteoroloji alanında birçok araştırma yaptı. Şimdi Saussure bu araştırmalarını yaparken Orta Avrupa'da bulunan Alp dağlarına birçok kez tırmandı. Maşallah.
Keçi mi hocam?
Keçi gibi tırmanmış, helal olsun. Yükseklere çıktıkça gökyüzünün renginde gözlemlediği değişimler ilgisini çekti. Bunun üzerine gökyüzünün mavisinin tonlarını ölçebilmek için siyanometre adını verdiği bir araç geliştirdi. Şimdi bakalım. Kesin olarak çıkarılır demek çıkarılabilir değil. Kesin çıkarılır. Şimdi gökyüzünde mavi dışında renkler de vardır. Bakalım. Yükseklere çıktıkça gökyüzünün renginde gözlemlediği değişimler diyor. Bak gökyüzünün renginde değişimler gözlenmiş. Bunun üzerine gökyüzünün mavisinin tonlarını ölçebilmek için diyor. Ha, mavinin tonlarının değişiminden bahsediyor olabilir. Belki başka renkler de olabilir ama burada başka renkler var demedi. Bunun üzerine gökyüzünün mavisinin tonları dediği için burada sadece maviyi görebiliyoruz. Mavi tonlarını görebiliyoruz. Dolayısıyla şu an için biz gökyüzünde mavi dışında renkler de vardır diyemeyiz. Saussure sadece gökyüzünün renkleri üzerine araştırma yapmıştır. Yaşam boyunca hem fizik hem jeoloji hem meteoroloji alanında birçok araştırma yapmış. Dolayısıyla bu kesin yanlış yani alakasız. Gökyüzü mavisi yükseklere çıkıldıkça koyulaşmaktadır. Bakalım. Gökyüzünün renginde gözlemli değişimler ilgisini çekti. Yükseklere çıktıkça. Bunun üzerine gökyüzü mavisinin tonlarını ölçebilmek için siyanometre adını verdiği bir araç geliştiriyor. Fakat gökyüzünden yukarı doğru çıktıkça, şurada mavi kalemimiz olduğunu düşünelim. Şurada mavi kalem verebilir misin Tonguç'um? Teşekkür ederim. Şimdi diyelim ki bizim Saussure burada olsun, tamam mı? Burada böyle açık mavi olsun. Burada biraz daha koyu mavi olsun. Burada kopkoyu mavi olsun. Şimdi böyle bir şey yükseklere çıkılınca koyulaştığına dair bir ifade yok. Sadece mavisinin tonları diyor. Belki aşağıda koyu sonra açık olabilir. Bilemiyoruz. Yükseklere çıkıldıkça koyulaşmaktadır ifadesine de kesin ulaşamıyoruz. Saussure araştırma yapmak için yeni bir araç geliştirmiştir. Bak, siyanometre adını verdiği bir araç geliştirdi. Evet, bir araç geliştirmiş. Bak kendisi geliştirmiş. Yeni bir araç geliştirmiş. Siyanometreyi geliştirdiyse demek kendisi yapmıştır. O zaman cevabımız Denizli diyebiliriz. Şimdi geldik başka bir soruya. Bu metinde yazar aşağıdakilerden hangisini vurgulamak istemiştir? Bilim ve sanat bir kuşun iki kanadı gibidir. Şimdi bir kuş çizdik. İki tane de kanadı olsun şöyle. Tamam. Çok güzel. Daha kuşumuzun kafasını yapalım. Kuyruğu da olsun. Şimdi Bu iki kanadı kullanabilen toplumlar, şimdi bilimi yazdık buraya ve sanatı yazdık. Çok güzel. Uçar ve özgür olurlar. Uçamayan toplumlar ise bilimin sunduğu günlük yararlar ve sanatın sunduğu soyut zevklerden mahrum kalıp içerisinde buldukları durumu zorundalıklar ile yaşarlar diyor. Gerçekten de bilim ve sanat çok önemli. Yani hem matematik, fen derslerimize çalışmamız gerekiyor hem de resimde, müzikte, sanatsal faaliyetlerde güçlendirmemiz gerekiyor kendimizi. Şimdi hangisi vurgulanmak istemiştir diyor. Bilimin günlük yararlarını insanın geliştireceği. Doğru ama burada sanattan da bahsetti. Anahtar kelimelerimiz önemliydi hatırlarsan. Çünkü bu iki kanat deyip duruyor. Bilimin sanat olmadan yok olacağını, yok olur diye bir şey demedi. Bunları geçtik. İnsanların sosyal hayatta bilimi nasıl kullandıklarını sosyal hayattan bahsetmedi. Bilim ve sanatın birlikte bir sistemi yükselttiği. Bak bilim ve sanat birlikte yükseliyor. Birlikte kuş yükseliyor. O zaman bu bak bir kuşun kanadı gibi ise bu kanadı kullanabilen toplumlar uçar ve özgür oluyorlarsa toplumun uçması demek gerçekten gökyüzüne uçmuyorlar. Yani yükseliyorlar. Yani güçleniyorlar. O yüzden cevabımız deniz seçeneği. Şimdi geldik başka bir soruya. Gözlemci bakış açısında anlatıcı ilk olarak çevresi olup bitenleri diye başlıyor. Ama önce biz soru kökünü okuyoruz. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisi gözlemci bakış açısıyla yazılmamıştır diyor. Bakalım gözlemci bakış açısı neymiş? Gözlemci bakış açısında anlatıcı ilk olarak çevresi olup bitenleri gözlemler. İkinci aşamada gözlemlerini tarafsız bir şekilde okuyucuya nakleder. Çevresinde gördüklerini yansıtmakla yetinir diyor. Tamam. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisi gözlemci bakış açısıyla yazılmamıştır? Yani tarafsız olacak ve gördüklerini yansıtmakla yetinecek. Bakalım. Asker uğurlaması vardı o gece. Duvarda büyük bir bayrak asılıydı. Teyzemin kızı bağlama, tanımadığım bir kadınsa tef çalıyordu. Çocuklar sağa sola koşuşturuyordu. Kimisi oynuyor, kimisi halıda yuvarlanıyordu. Şimdi sence burada adam gözlerini kullandı ama herhangi bir yorum kattı mı Tonguç evladım benim?
Katmadı hocam.
Değil mi? Yani duvarda bayrak vardı diyor. Teyzemin kızı hiçbir şey söylemedi. Yani iyi, kötü, güzel, hoş bir şey demedi. Bakalım. Bu gözlemci bakış açısıyla yazılmış diyebiliriz. A'yı geçtik. B'ye bakalım. Fazıl Paşa yokuşunda akşam olurken tatlı bir meyille boğaza uzanan kırmızı damların üzeri kararır. Koyulaşan denizin kenarında küçük minare gölgeler içinden garip bir tarzda uzanır. Uzak görünen ufukları renkli bulutları siyah gölgeleriyle İstanbul'un üzerine doğru dağılarak gelirdi. Akşam ağır ağır çökerken garip ve ince bir ses hakim bir hüzün perdesiyle sükuneti yırtardı diyor. Şimdi burada adam hüzün perdesi, garip ve ince bir ses, garip bir tarz, tatlı bir meyil. Burada biraz yorum katmış. Dolayısıyla olduğu gibi aktarmamış. Burada yine gözümüzü kullanıyoruz ama yorum var. Tam da gözlemci değil. Diğer seçeneklere bakalım. Kasabanın her tarafından gelen elleri sepetli, sırtları zembilli, karnı acıkmış bir kalabalık önüne gelen tezgaha eğilerek rast geldiği balığı kavrayıp koklayarak her dükkandan fiyat sorarak uzun uzun dolaşıyordu. Ellerinde poşetlerle kalabalığın arasından geçmeye çalışan yaşlı kadına küçük bir çocuk yardım ediyordu. Burada bir yorum katmış mı sence Tonguç'um?
Ben göremedim.
Ben de göremedim. Bu da o zaman tarafsız olduğu gibi aktarmış. Dolayısıyla bu gözlemci bakış açısı. D'ye bakalım.
Tokmakların gübürtülerle kalkıp indiği dibek taşları önünde kızlar buğday dövüyor. Çeşme başında kadınlar ta yarı yola kadar bakraçlar, çuvallar, tekneler yaymış. Bulgur yıkıyor. Güneşli meydancıklarda çorap ören ihtiyarlar serili taneleri bekliyordu. Burada da herhangi bir yorum yok. Olduğu gibi aktarmış. O zaman bu da gözlemci. Ama Bursa seçeneğinde tatlı bir meyil, garip bir tarz, hüzün perdesi, sükuneti yırtardı diyerek yorum katmış. Dolayısıyla bu gözlemci bakış açısı olmuyor. Evet, şimdi dersimizi bitirdik. Ödüllü sorumuza geldik. Şimdi 5. sınıf paragraf kitabı olan arkadaşlarımıza çok güzel bir haberimiz var. Olmayanlar da mutlaka alsınlar. Burada arkadaşlar sizler için süper bir yol haritası belirledik. Toplamda gördüğünüz gibi her bir konudan konu, ana düşünce, yardım düşünce, metinlere soru cevap verebilme, toplam 74 farklı test var arkadaşlar. Bu testleri günde 5-10 dakikanızı ayırarak çözdüğünüzde süper bir şekilde başarı yakalıyorsunuz. Her bir testin soru çözümleri uzman hocalar tarafından özel ders alanında yapıldı. Buradaki soruları çözerken dikkatli bir şekilde ilerlediğinizde, soruda benden ne istiyor, bana ne verilmiş diyerek dikkatli bir şekilde çözdüğünüzde Türkçe'de sınıfın en çalışkanı sizler olacaksınız. Hatta hem bursluluk sınavlarında hem de gelecek sene gireceğiniz veya birkaç sene sonra gireceğiniz diğer sınavlarda, denemelerde, LGS'de çok büyük bir başarı yakalayacaksınız. Paragrafon kitabımızdan testleri günde 5-10 dakikanızı ayırarak çözmeyi unutmayın. Hadi bakalım ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hepinize şimdiden ara tatilde iyi dinlenmeler ve iyi çalışmalar.